Bu haftaki davetiyeler Agah Bey. Şey, bazıları acil geri dönüş beklediklerini söylediler.
Davete icabet edecek halimiz var sanki.
Hadi. Nota defterlerini bulalım bakalım. Ee, uzun zamandır elimize almıyoruz tabii. Ya, Nurten abla mı kaldırdı acaba? Heh. Siyah zarf. Mektup mu yazıyordun sen?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bir yıl. Bir yıldır bu kara zımbırtı geliyor. İtin biri dalga geçer gibi beni mektup arkadaşı yapmış. Benim adamlarımsa bir yıldır her ay bu mektupları kim getirir, kim götürür bulamıyor.
Az önce bütün kayıtlara baktık Agah Bey. Davetiye getiren kuryelere baktık. Hiçbirinin elinden siyah zarf çıkmadı. Asistanınız da diğer zarfların arasında olduğunu söylüyor.
O onu diyor, bu bunu diyor. Bir yıldır uçarak mı geliyor bu zarflar? Herif kanlı parmak izini basıyor ya. Elimizin kolumuzun uzanamayacağı yer yokken bir parmak izinin kime ait olduğunu bulamıyoruz. Bravo size.
Her ay emniyetteki bağlantılarımıza gönderiyoruz Agah Bey. Kayıtlar hiçbir suçluyla eşleşmiyor.
Tek suçu mektup arkadaşı niyetine beni seçmek yani, öyle mi? Saçma sapan konuşup beni delirtmeyin. Ne yazıyor burada? Bak, iyi bakın. Nal gibi kocaman. Ne yazıyor? Bak, iyi bak. on yedi Haziran iki bin on dokuz. Ne olacak on yedi Haziran'da? Ha? Ne olacak? Yıkılın.
Merhaba Şeniz Hanım. Cenk Bey gelirse haber vermemi istemiştiniz. Dün gece gelmiş. Benim vardiyam yeni başladı. Şimdi sistemden gördüm.
Devam.
Misafiri de varmış. Hemen arkasından Agah Bey ve misafirin annesi gelmişler.
Agah Bey ve misafirin annesi. Misafirin bir adı vardır umarım.
Tabii. Sizin için kayıtlara baktım. Cemre Yılmaz.
Aşık olduk dedin, ben de yedim. Kız benden anasından daha çok şaşırdı lan senin söylediğine. Ben de bunu görmedim yani, öyle mi? Salak mı var senin karşında? Sen o kıza aşık falan değilsin, serseri.
Demek seni aşık olduğumuza ikna etmemiz gerekecek.
Günaydın Cenk Bey.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.